We don't talk anymore.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir korku videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kamerada yakalanan 3 harfleri izleyeceğiz. Arkadaşlar, şimdiden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, bu kanalımın son videoları olabilir arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar korona olabilirim herhalde. Şaka şaka. Son videosu değil arkadaşlar. Devam ediyoruz tabii ki de. Siz de arkadaşlar bu 5 like atarsanız devam edeceğiz arkadaşlar. Hep 4 like'da kalıyoruz arkadaşlar. 5 like gelirse arkadaşlar yine devamı gelecek arkadaşlar. Ve videomuza geçiyoruz. Oley.
Dünyanın yaratılışından bu yana hala yanıtlanmayı bekleyen birçok soru var. Bu sorulardan biri de görünmeyen insan dışı varlıklar gerçekten varlar mı? Bence gerçekler ve kanıt niteliğinde olabilecek videolar izleyeceğiz şimdi. Hadi videolara geçelim. Bu görüntülerin Yunanistan'ın bir tatil bölgesinde çekildiği iddia ediliyor. Bir adam ağaçlık alanın yanındaki yolda arabasıyla ilerlerken manzarayı videoya çekiyor ve ayrıca ürkütücü bir şeyi de kaydediyor. Bir ağacın altında aniden beliren silüet gerçekten garip. İlk başta bir çocuk olabileceğini düşündüm ama silüete dikkatlice bakarsak çok ince bir yapıda ve değişik bir duruşu var. Bence bu yaratık paranormal bir varlık olabilir. Peki sizce nedir? Fikirlerinizi yorumlarda yazın.
Arkadaşlar, gördünüz mü? Ne biçim bir şeydi ya. Komik değil ama ben gülüyorum. O neye benziyordu ya? İskelete benziyordu. Devam.
Pakistan'ın ormanlık bir bölgesinde çekilen bu görüntüler gerçekten son derece ürkütücü. Bir genç ormanda küçük bir gezintiye çıkıyor ve karşısına terk edilmiş ahşap bir kulübe geliyor ve kulübenin etrafı garip görünüyor. Genç de bunu kaydetmeye başlıyor.
Ahşap kulübenin etrafındaki birçok ağacın gövdesine garip bir şekilde naylon sarılmış. Kulübenin etrafında gezerken kulübeden ses duyan adam kamerayı o yöne çevirince karşılaştığı şey korkutucu. Bu kırmızı gözlü, uzun elektriklenmiş saçları olan karanlık varlık her neyse doğruca onu videoya çeken kişiye bakıyor. Adam karşılaştığı bu doğaüstü varlık karşısında korkuya kapılıp kamerayı kapatıp kaçıyor. Sizce bu varlık ne olabilir? Ağaçların gövdelerine bağlanan naylonların bununla ne ilgisi var? Fikirlerinizi yorumlarda yazın. Nerede ve kim tarafından çekilip yayınlandığını bilmediğim bu videoyu internette bulmak mümkün. Videoyu karanlık olan bir binanın merdivenlerinde gezinen biri çekiyor. Sakin bir şekilde merdivenleri çıkan kişiyi merdivenlerin bitiminde hiç de memnun olmayacağı bir şey karşılıyor. Bu varlık kamera sahibini çok ürkütüyor ve oradan hızla uzaklaşmasına sebep oluyor. Karanlıkta net bir şekilde gözükmese de bu varlık sanki saydam bir yapıda. Bu da onun bir ruh olabileceğini düşünmemize sebep oluyor. Sizce bu varlık ne olabilir? Fikirlerinizi yorumlarda yazın. Bir yatılı okulun voleybol sahasına bakan güvenlik kamerası tarafında çekildi bu görüntüler. Videoda çocuklar voleybol oynuyor ve top sahanın dışına karanlık bir alana doğru fırlıyor. Bir çocuk da onu almaya gidiyor.
Çocuklar bir süre topu almaya giden çocuğu bekliyorlar. Çocuğun gelmesiyle de oynamaya devam ediyorlar. Sahada bulunan hiç kimse belli ki ürkütücü bir ayrıntıyı fark etmiyor. Peki siz fark ettiniz mi? Topu alıp gelen çocuğun gölgesi garip bir şekilde ortadan kayboluyor. İlk olarak bir göz yanılsaması yaşandığını düşünsem de daha sonra dikkatlice tekrar izlediğimde çocuğun gölgesinin olmadığına karar verdim. Peki sizce bu durum nasıl açıklanabilir? Düşüncelerinizi yorumlarda yazın.
Arkadaşlar çocuğun gölgesi yokmuş. Ne fark eder ki?
Bu video hakkında çok fazla bilgim bulunmuyor. Karanlıkta elinde kamerayla ormanlık bir alanda yürüyen biri korkudan onu tir tir titretecek bir şeyle karşılaşıyor.
Arkadaşlar Granny'e benzemiyor muydu o? Bence Granny'e aynısı Granny'e benziyordu. Vallahi aynı Granny'ydi.
Beyaz, uzun bir elbise giyen bir kadına benzeyen bu varlık son derece ürkütücü.
Ben bu varlığın normal bir insan olmayacağını düşünüyorum. Sizce ne olabilir? Bir cin mi? Yoksa bir deli mi? Ya da şaka yapmak isteyen herhangi biri mi? Fikirlerinizi yorumlarda yazın. Bir hastanenin güvenlik kamerası tarafında kaydedildi bu görüntüler. Gördünüz mü? Bu görünen varlık uzun bir etek giymiş, yarı saydam bir kadına benziyor. Bu görüntüler kurgu değilse bu varlık bir ruh olabilir. Bu görüntüler
Ya arkadaşlar, orası bir hastaneye benziyor. Hastanenin çalışanıdır bence. Çalışandır. Ruh diyor. Abartıyor yani bu videoda.
Mısır'da bir köyde çekildi. Köylülerden biri eline kamera alıp gece vakti paranormal varlıklar yüzünden terk edilmiş bir evi araştırmaya gidiyor. Köylünün gergin olduğu her halinden belli. Dikkatlice bakarsanız terk edilmiş evin girişinde adama bakan karanlık silüeti fark edebilirsiniz. Bence bu varlık bir cin olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz?
Arkadaşlar, bu çok tuhaftı. Tüylerim diken diken oldu. Birden üşüdüm. Burası daha demin buz gibi. Sıcak, çok sıcaktı. Şimdi buz gibi oldu. Çok korktum yani. Devam edelim.
Bir adam terk edilmiş eski bir okulun yakınında oturuyor ve bazen okulda garip sesler duyuyor. Bir gün eline kamera alıp okulun içini incelemeye başlar. Kameraya yansıyan yaratık eğer bir kurgu ürünü değilse insana benzese de kesinlikle bir insan değil. Peki sizce ne olabilir? Yorumlarda fikirlerinizi yazın.
Arkadaşlar, bu çok korkunç bir videoydu gerçekten. Çok korkunçtu. Bu gerçek olabilir.
Bir adam ıssız, toprak bir yolda gecenin geç vakitlerinde sebebini bilmediğimiz bir sebeple elinde kamera ile yürüyor. Gördüğü bu varlık son derece ürkütücü bir kadına benziyor. Normal bir insanın gecenin en karanlık vakitlerinde o halde yolun ortasında bulunamayacağına göre bu olay bence paranormal bir varlığa işaret. Karar sizin. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda yazın. Beğenmediğiniz videolar olursa dislike butonuna basın. Aynı zamanda içerisindeki bir numaralı video yapıyorum. Biri elinde kamerayla bir binanın yanında video çekiyor ve kameraya ürkütücü bir görüntü takılıyor. Gördünüz mü? Sizce bu şey ne olabilir? Paranormal bir canlı mı? Yoksa sadece bir insan ya da bir cin mi?
Arkadaşlar, ben gerçekten buna Granny diyebilirim arkadaşlar. Granny oyunda da zaten arkadaşlar bir evin içinde Granny vardı, kocaman bir ev. O da kocaman bir ev. Granny olabilir arkadaşlar. Zaten video Murat Evegül kanalından izledik. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar, iyi seyirler.